Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı işler. Şimdi İltor motor geldi. Motor akız kesmiş. Akız kesen motorlarda neler yapılır, nasıl tamir edilir? Bu videoda sizlere göstermek isteriz. Gelin bakalım hangi işlemleri yapacağız. Evet, akız kapağı bu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi akısı kestiği için bu keçe yatağının ön bölgesinde bulunan kısmı da kırmış. Keçe yatağı sağlam. Şimdi aksı motor sahibi kaynatmamızı talep etti. Sıfırını almak yerine. Şimdi akısı kaynatacağız ve bu işlemleri sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, akısa kaynak ağzı açtık şu an. İki parça halinde. Sizin de görmeniz için nasıl işlem uygulayacağımızı bu şekilde denk getirdik.
Bu hale getirdik. Kaynak yapacağız.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi kaynakla doldurduk. Tornunu üstünden aldırdık. Ama tam anlamıyla bitmiş değil. Bilye yatağına bilyeye uyumlu olması için tekrardan tornada üstünden geçeceğiz. Videonun devamında siz de bunu göreceksiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi tornada bilye yatağına göre tekrardan üstünden birkaç paso alıyoruz. Sonra işlem sonlanıyor. Tornaya bağlamak için çıkardığımız bijonları tekrardan yerine takıyoruz arkadaşlar. Şimdi akız kapağını akısa takıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi akız bilyesini şimdi milin üzerine çakıyoruz. Şimdi dişliyi taktık, samununu sıkıyoruz ve akız kapağını sonra yerine takıyoruz arkadaşlar.
Takıyorum.
Şimdi akız kapağını yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Ufak bir çekiç yardımıyla tıklatma suretiyle yerine oturtuyoruz. Ardından 13 lokma fırdöndü yardımıyla sıkıyoruz. Ve en son işlem olarak tekerleği bijonlara takıp samunlarını sıkıp işlemi sonlandırıyoruz. Sizin de böyle şeyler başınıza geldiyse ve aşamadığınız sorunlar varsa Instagram adresinden, TikTok adresinden, YouTube'dan, yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Herkese hayırlı işler dilerim.
Tamam.
Fazla uçan.